Kapı kapı oy toplamazsam Allah benim cezamı versin. Köpek gibi kapılarda sürünürüm. Sabun bezi işlerim herkese.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bol bol keselensin millet.
Ben izninizle benim yurttaşım, vatandaşım bana börek getirmiş, ondan bir iki lokma almak istiyorum. Çünkü yediğini duymak istiyorum demiş de o yüzden Ayten Hanım.
Tamam, afiyet şeker olsun, yarasın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun.
Ana ne güzel yiyoruz. Yılmaz oradan bir şeyler ver de ben de yiyeyim.
Hoş geldiniz.
Bana mı dedin Zeki?
Size dedim, tabii tabii.
Ha, hoş bulduk. Ben Adana'dan arıyorum.
Hı.
Söylemiş miydim nereden aradığımı? 44 yıllık Ayten.
Zaten programımızın maskotusunuz. Bazen bilerek tanımazlıktan geliyorum size.
He, ayağımı kaydıracaklar Zeki.
Hı.
Kaydırırlarsa hakkını helal et. Tamam mı? Facebook'tan kafayı takmışlar bana.
Hı.
Ayağım kaydıracaklarmış.
Hı.
Zeki'den tiskindireceğiz sizi.
Hı.
Face'ten atacağız seni diyorlar. Ben anamdan Face'den doğmadım. Değil mi? Atarsanız atın.
Hı.
Umurumda değil.
Hı.
Sana şikayet gelecekmiş. Haberin olsun yani. Ne yaptıysam.
Ayten Hanım
Seni kıskanıyorlar benden.
Ayten Hanım bu interneti çok ciddiye almayın.
Ben de almayacağım Zeki. Hakikaten diyorum ya. Beni raydan çıkarttı Zeki, haberin olsun.
Şu an tek gerçek var. O da elimdeki puf börek. Çok güzel olmuş.
Ye, yarasın Zeki.
Çok teşekkür ederim.
Ne güzel yiyorsun öyle ya.
Vallahi abi konuşunda. Evet.
Tamam ben beklerim Zeki, sen ye, sabırlı insanım ben.
Ben ne yapmalıyım şimdi bu bağımsız milletvekili ilgili biliyor musunuz?
Bana mı soruyorsun?
Ha.
Nasıl yapmalısın Zeki, harika yaparsın ya. Vallahi senden çok iyi olur ya. Yani her kılığa da girebiliyorsun yani.
O kötü işte yani. Her kılığa girebiliyorsun, kötü. Bir kılıkta kalmak gerekiyor.
Yo, politikacı olacaksan gireceksin Zeki.
Hı, hı.
Bana gelince benimle tahtası eksik gibi davranacaksın.
Hı.
Akıllının yanına gidince akıllı olacaksın.
Hı.
Yani normalin yanına gidince normal olacaksın. Mesela benim yanıma gelince yani ben tahtam bayağı eksik benim yani.
Hı.
Şimdi niye yalan söyleyeyim ben?
Niye?
Ben öyle görüyorum. Çünkü çok sinirlendiğim zaman zor yapmaya çalışıyorum mesela, bir şeyi zor. Adam dedi bana helkeyle su dökme balkona dedi. Ben bugün hortumu tuttum mesela. Var mı dedim itirazın? Çağır 155'i babam dedim ben de.
Kimi anlamadım.
Çağıramadı.
Siz kimin ne yaptınız anlamadım ki.
Ya bizim aşağıda kaportacı var. Helkeyle su döküyormuşum da beyefendinin üstüne damlıyormuş. Ben de dedim ki ne sen öyle mi diyorsun? Lan gidi bin gidi hortumu tuttum şakıdık şıkıdık yıkadım.
Ya
Hadi çağır 155'i buradayım dedim.
çağırdı mı?
Çağıramaz. Çünkü araba kokusunu dinleyen benim, baş ağrılarına kalıyorum. Dar arabayı Duruyorlar. Çalışıyorum çalışmıyorum onun kulağım. Hadi çağırın dedim, ben sizi şikayet etmezsem dedim Ayten ismini değiştireceğim dedim.
Evet.
Vallahi bugün çok inatlaştım. Oradan geldim Face'e ayağımı kaydırdılar Face'ten. Kaydırırsanız kaydırın. Hiçbir şey umurumda değil. Beni sinir edecek adam daha doğmadı anasından.
Tamam Ayten Hanım, sakin olun lütfen. Sakin olun, sakin olun.
He Zeki sen böreğini ye canım.
Yok, bıraktım artık, burada bir tepsi börek yiyecek değilim. Ucundan azıcık aldım bıraktım Ayten Hanım.
Tabii tabii afiyet olsun.
Evet. Şimdi.